Merhaba. Hoş bulduk, merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Allah razı
Olsun sizi.
Muazzez Hanım, Azize Hanım'ın Rabia isminde bir küçük kızı var.
Efendim?
Evet.
Ne güzel.
Onu okutuyor. Kendisi çalışıyor. Ciğer yapıyor, kızartıyor, onları satıyor.
Evde ciğer yapıyorum. Gördüler.
Şey mi, Arnavut ciğeri mi?
Aha, evet, Arnavut ciğeri yapıyorum.
Sabah geldiğimizde biz bayağı bir meşguldü.
Aha, gör, gör.
Çocuğunu.
Maşallah kendisi de çok güzel.
Teşekkür ederim.
Yüzü de çok güzel, içi de çok güzel.
Allah razı olsun.
Bunlar Rabia'nın çeyizi mi?
Evet, söylediler.
Oo, Rabia neredesin?
Hadi gel.
Kütahya yaparız. Eskiden çeyizimize annemiz, babamız aldığı zaman çeyizlerimize koyardı. Şimdi kızım için de olacak. Kızımın çeyizine koyacağız. Evet, bugün eskimeyen dostlar kapımızı çaldılar. Allah razı olsun. Muazzez Hanım da geldi. Muazzez Ersoy. Sema Gürel Hanım'a çok teşekkürler ederiz. Bizi hatırladığı için teşekkür ederiz.